Reddit'in varlıklı insanları, hala düzenli olarak yaptığınız en fakir şey nedir? Bir şeyi satın almadan önce en iyi teklifi bulmak için her satın alma işlemini saatlerce araştırın. Zamanımın yaklaşık yüzde ellisinde beni arabamda veya ormanda yaşıyormuşum gibi gösteren kıyafetler giyiyorum. Emekliyim. Marshalls'tan yirmi yıllık ev kıyafetleri dediğim, yenisi dokuz virgül doksan dokuz dolardı. Temiz ve yıkanmışlardır. Bahçeye giderken giyiyorum, kahvemi içiyorum, köpeğimi gezdiriyorum ve ev kıyafetlerim solmuş, bazıları lekeli. Umurumda değil. Adım atmak için mahallemde dolaşıyorum. Komşularım beni tanıyor. Ama yabancılardan pek çok acınası ya da endişeli bakışlarla karşılaşıyorum. Hala fazla fast food soslarına ayrılmış bir çekmecem var. Acı soslu pilav ve fasulye. Gerçekten ihtiyaç duyulanı kullanmak için kağıt havluları bölün. iki dolarlık bir satın alma için banka hesabıma bakmak. Yaz için oğlumun pantolonunu şort olarak kestim. Dizlerinde delikler vardı, bu şekilde yepyeni bir eşyaya sahip oldu. İyi durumda derken neyi kastettiğinize bağlı ama her gittiğimde McDonald's kupon uygulamasını kullanıyorum. Evdeki çöp kutularını sıralamak için plastik alışveriş poşetleri kullanın. Hala saçımı kendim kesiyorum. Kullanılmış kıyafetleri eBay'den satın alın. İndirimler için alışveriş yapın. Lüks otellerden, restoranlardan ve diğer yerlerden kaçının. Evde pişirin. Yiyecek istiflemek. Yiyemezsem veya son kullanma tarihi yaklaşırsa, dondurucuya koyarım, orada sonsuza kadar kalır. Yemeyeceğimi biliyorum ama bilinçli olarak çöpe atmak istemiyorum. Izgara peynir yemeyi asla bırakmayacağım. İndirimli kıyafetler satın alın. Artık neredeyse her gün işe yürüyerek gidiyorum. Ve bu genellikle iş günümün en güzel kısmıdır. Sağlıklıdır, güne harika başlıyorum, eve dönerken biraz rahatlamamı sağlıyor, daha fazla podcast dinliyorum ve eşim genel olarak ruh halimin daha olumlu olduğunu fark etti. Ki aracımız var ama artık hafta sonları dışında nadiren araç kullanıyoruz. Pek çok açıdan beklenmedik derecede olumlu bir değişiklik oldu.